Canlı sohbete hoş geldiniz. Daha fazla bilgi. Düğme. Sonlandır. Düğme. Sonlandır. Düğme. Daha fazla bilgi. Düğme. Oyun sonu kapalı.
Bak annem bir kere tarif etti. Ben olmadı şunu.
Ortam sen bu kafayı kesersin.
Maç başladığını biliyor musun? Sağ başladı gitti. Maç başladı.
Canlı yayındayız Adem, merhaba.
Lafın balına kesinlikle. Bir gol yedi tamam. Koltuk altından sen dedin ya. Bahane bulma diye. Abi Murat dedin ya. Ben dedim Murat dedim bahane bulma oyunu oyna dedim. Olabilir dedim yediğin gol. Ondan sonra o gol de benim de değildi. Bizim aramızdan bir gol gitti ortaya yakın yerde. Ne aldı İlmi abi? Karşıma geçince ne oldu Murat o zaman? Yok hiçbir şey. Tamam iyi.
Boş ver sen kendin.
Allah Allah.
Tamam tamam arkadaşlar, herkes kendinden mesul.
Niye üstüme geliyorsunuz abi ya?
Tamam tamam.
Herkes kendinden mesul.
Yok ya şey.
Yıllar da öyle şaka. Ya şimdi mesela
Oyunda fazla şeylere takılıyorsun. Ee, çevresel etkilere.
tekniksel açıdan sıkıntılarımız bazen neyde kaynaklanıyor biliyor musunuz? Kafada kaynaklanıyor. İbo sen de bugün kafada çok sıkıntı yaşadın. Şu sorunu artık çözün. Tamam mı? Bunu <coughs> tekniksel açısı bir çalışmaya geçer, iki çalışmaya geçer. Ama o kafadaki o sıkıntı var ya, bunu mental antrenmanla gidebilirsiniz. Özgüveninizin sizin, tekniksel özgüveniniz sizin zihinsel özgüveninize bağlı. Zihninizde ne kadar kendinizi iyi hissederseniz saha içinde de o kadar iyi olursunuz. O yüzden kafadaki problem artık buraya gel gelsin istemiyorum, tamam mı? İstemiyorum arkadaş, böyle bir şey istemiyorum. Olmayacak. Ama güzeldi, yine de beğendim. Adem de çok iyiydi. Sen de iyiydin Murat. Hatta şutları, bak Murat'ın şutları var ya, hepinizden ilk başta iyi gidiyordu.
İbo sen de iyiydin lan.
Sahaya çok yattı. Çok ciddi söylüyorum bak. Ama bu işte bunları artılarınızı eksileriniz yok etsin. Eksileriniz artılarınız geçmesin. Tamam mı? Hadi bakalım.
Sen malzemeleri topla, biz yine ee, sonra başkanla kaleye çek.
Aynen.
Benim gözü buluyorum. Başka emrim yok şimdi.
Boy açık. Yatay. Tüm Son.
Evet abi. Ben gözü sana teslim ettim, o bozuldu, kırıldı.
Sonlandır.
Neyi?
Düğme.
Gözlüğü teslim ettim sana, kırıldı. Lan ne kız kırdın? Vallahi kendi kendine. Daha vereli kaç dakika oldu? Ver şunu.
Sonlandır. Düğme.
Hani gözlük nerede? Mehmet Emin.
Uyarı. Akışı durdurmak istediğinizden emin misiniz? Uyarı. Pil azaldı. Düşük güç modu.
Abi.
Kapat. Düğme.
Gözlüğü ver.
Akışı durdurmak istediğinizden iptal. Düğme. Bitir. Düğme.